Merhaba T G R T Euro izleyicileri. Ben Ebru Keskin, bir pasta şefi, aynı zamanda bir pastane işletmecisi olarak şu anda tamamen farklı bir konuyla karşınızdayız. Bugün Mutfakta Kış Hazırlıkları adı altında sizler için çok keyifli bir program hazırlayıp ekranlarınız sayesinde hem evlerinize konuk olduk hem de sevgili Arzu'ya konuk olduk. Efendim şu anda biz Büyükçekmece'de Celaliye Köyü sınırları içerisinde yazlık bir sitedeyiz. Benim çocukluğumun geçtiği, otuz beş yıldır her yaz bahçesinde oynadığım evimin bahçesindeyiz. Efendim bugün kışa hazırlık mahiyetinde yağlı bir turşu yapacağız. Yağlı bu kıl biber denilen, şu şekilde göstereyim size ki bunların hepsini, bugün işleyeceğimiz ürünlerin hepsini biraz önce bir köy tarlasından, bir köylümüzün tarlasından topladık. İsterseniz o görüntülere bir göz atalım. O kadar güzel bir yerden size selam veriyoruz, evlerinize konuk oluyoruz ki bugün muhteşem şeyler hazırlayacağız sizler için ve çekim alanına gitmeden aynı bölgede çok güzel bir köylünün tarlasından ürünlerimizi topladık. Burası normalde e, bu tarlaya girilmiyor ama sağ olsun tarlanın sahibi Ayşe ablamız bize izin verdi. Ön tarafta satışı yapılıyor ama biz özellikle kendimiz toplamak istedik. O kadar güzel ki İstanbul gibi bir metropolde, İstanbul sınırları içerisinde bu lüksü yaşamak muhteşem bir şey. Şimdi çekim alanına gidip bu ürünlerimizi işleyeceğiz. Şimdi bugün ilk olarak yağlı bir turşu yapacağız. Evlerinizde rahatlıkla yapabileceğiniz, çok kısa sürede hazırlanan, uzun ömürlü ve aynı zamanda inanılmaz lezzetli bir hazır yemek olacak. Sofralarınızı süsleyecek. Onun dışında tarlamızda bugün taze toplanmış mürdüm eriklerimiz vardı. Biraz bundan aldık. Dört tanecik de nektari kalmış. Tabii ki bunları da aldık. Bunlardan da reçel yapacağız. Ayrı ayrı reçeller yapacağız. Şimdi ben yağlı turşumuza başlamak istiyorum. Şimdi şu biberleri turşuya dönüştüreceğiz. Ama öncesinde yağlı turşunun özelliği biraz kaynatılması, yani yarı pişirilmiş hale getirilmesidir. Bunun için yaklaşık bir kilo kadar biber topladık ve bu biberlerin uç kısımlarını ayırdık. Çok uzun olanlarını ikiye böldük veya üçe böldük. Daha çatala gelir şekilde, daha rahat tüketilir şekilde hazırladık. Efendim, öncesinde şöyle bir reçetemiz var. Şöyle standart bir ev su bardağıyla bir bardak suyumu tencereye alıyorum. Arkasından bir bardak üzüm sirkesi ki bunu ben elma sirkesiyle de yaptım. Gayet iyi netice verdi. Evinizde hangi sirke varsa kullanabilirsiniz.
Sonuçta fermentasyonunu sağlayacak. Bir de aynı ölçüde sıvı yağımız var. Şöyle bir bardak da sıvı yağımı koyuyorum. Hatta ben biraz daha lezzetlendirmek ve biraz daha rengini daha parlak hale getirmek için bir tık da zeytinyağı koyacağım. Soğuk sızma. Bu biraz daha lezzetli yapacak turşumu. Şimdi bunun için bunu biraz kaynatıyorum. Tenceremi buraya aldım. Bu şimdi burada birazcık kaynayacak. Arkasından biberlerimi atacağım. Özellikle derin bir tencere seçtim. Gerçi piştikten sonra çok azalıyor. Yani yarı pişmiş olsa da o biberin e, havalı görüntüsü gidiyor ve daha az kavanozda yer kaplıyor. Ama ilk etapta daha rahat karıştırabileyim diye böyle derin bir tencereyi tercih ettim. Bu şimdi kaynamaya başlayacak. Bu sırada ben diğer yapacağım şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi, ay o kadar güzel ki bunlar ya, mis gibi. Gerçekten o toprağın kokusunu alabiliyorsunuz. İşte bu da bizim şansımız çok şükür. Bunları o kaynayana kadar şurada istediğiniz büyüklükte ayırabilirsiniz. Şöyle çekirdeğini çıkartıyorsunuz. İsterseniz reçelinizi daha iri taneli seviyorsanız dörde bölebilirsiniz. Ama ben şimdi bunlar yeni toplandı ve çok yumuşak değil. Hemen dalından aldığımız için e, pişirilmeye dayanıklıdır. Mesela bir kayısı reçeli yapsaydık ki o da e, olma derecesine göre değişmekte yapılış şekli, püf noktaları var ama ben bunu bir tık daha küçük doğramak istiyorum. Burada yaklaşık bir kilo kadar mürdüm eriği var ve e, reçellerde kullanılacak olan şeker ürünün hamlık düzeyine, olgunluk düzeyine göre değişmekte. Buradaki şekeri de göz kararı kullanacağım. Hatta biraz sonra reçeteyi kullandıkça beraber oluşturacağız. Evet, son eriğimi de doğradım. Şöyle minnak minnak doğradım ben. Çünkü gayet sert erikler. Bu arada burası kaynamaya başladı. Şimdi sevgili seyirciler, şöyle biberleri alıyorum ve içerisine atıyorum. Bunlar içerisinde ağır ağır pişecek. Renkleri sararana kadar pişecekler. Sonra kavanozlamak üzere alacağız. Bu arada mis gibi sirkenin ve yağın o kokusu yayılmaya başladı. Evinizde de yapsanız mutfağınız bu şekilde mis gibi kokacak.
Bu turşuyu biz e, tatlı kıl biber, kıl biber tercih ettik ama arzu ederseniz her türlü biberle yapabilirsiniz, patlıcanla yapabilirsiniz ama patlıcanların küp küp doğranması gerekiyor. Yani çok ufak değil. En azından bu pişirmeyi, bu yağı, sirkeyi içine alacak büyüklükte olması gerekiyor. Biz bugün tek çeşit tercih ettik. Ayrıca bu turşunun şöyle bir özelliği var. Kavanozladıktan sonra hemen tüketilebilir. Şimdi burada bu yavaş yavaş basılacak. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi tencere ağzına kadar doldu ama biraz sonra iyice ufalacak. Biberlerimiz pişerken e, erikleri hazırladım ama aynı zamanda şöyle dört tane nektari var. Bunu da reçele hazır hale getirmek istiyorum. Bunu normalde e, kabuklarıyla kullanabilirsiniz. Çünkü kabuğu gerçekten besleyici değeri çok yüksek. Ama e, pişme sırasında o kabuklar ayrılıyor ve böyle reçelinizin görüntü kalibresini aşağıya çekiyor. Dolayısıyla ben bunları soyacağım ve soyduktan sonra ufak ufak dilimleyeceğim. Eğer bunlar çok yumuşak olsaydı, mesela kayısı çok yumuşak olduğunda e, reçel kaynatmak istiyorsanız çok kaynadığında eriyebiliyor. O tane formunun değişmesini istemiyorsanız karbonatlı suda bekletebilirsiniz. Bu hemen şöyle koyalım kenara. Karbonat, çok yumuşak meyveleri karbonatlı suda veya hani e, çıtır kabak reçeli de deniyor, tatlısı da deniyor. Genelde güneyde yapılıyor, Antalya yöresinde yapılıyor. E, o şekilde daha geç sürede pişen, daha iri taneli şeyler varsa onları kireçli suya batırabiliyorsunuz. Karbonatlı su da hemen hemen kireçli suyun işlevini yerine getiriyor. Ben genelde bu reçellerde, kabak çiçeğinde evet e, kireç kullanılıyor ama bunlarda genelde karbonatlı suyu tercih ediyorum. Bu da çok güzel sulu sulu. Şöyle koyalım. Ah, burada kalmış. Bu arada bakın azalmaya başladı. Bu yaklaşık bir yirmi dakikada istediğim kıvama gelecek. Bu arada bunu soyalım. Aslında kışa hazırlık mahiyetinde o kadar çok yapabileceğimiz şeyler var ki bu tamamen e, elinizdeki imkanlarla doğru orantılı. Yani hangi meyve var, hangi sebze var. Geçenlerde bana e, pastaneye komşum çiftliğinden erik getirmişti. O dönemde de tam meyve dönemiydi. Buradaki komşularımızın bahçelerindeki meyve ağaçlarından da bir sürü meyve gelmişti. Reçeller kaynattım ve bir sürü reçel oldu. Erik gelmişti çiftlikten. Ben de o erikleri e, konsantre meyve suyu yaptım. Hemen minicik onun tarifini de vereyim. Bu arada bu tencerenin içinde yapacağım için buna doğruyorum.
E, meyvelerinizi ben çekirdeklerini çıkartarak yaptım ama çekirdekli de kaynatabilirsiniz. Sonra çünkü meyve konsantrelerinde tel süzgeçten geçirme evresi var. Orada istediğiniz kıvamı alabiliyorsunuz. Yani o çeri çöpü gidiyor. Meyvelerinizi doğrayıp veya doğramadan e, bir tencerenin içine koyup üzerine yaklaşık dört bardak, dört parmak kadar suyla doldurun ve kaynamaya bırakın. Onlar iyice kaynadıktan sonra, lime lime olduktan sonra e, karıştırın, toplayabildiğiniz kadar tanelerini toplayın. Ve sonra blenderdan geçirin. Blenderdan geçirdikten sonra da elekten geçirin. Daha sonrasında o kadar güzel bir kıvam oluyor ki e, elek evresinden sonra, blender evresinden sonra tekrar ocakta biraz kaynatın. Eğer arzu ederseniz son kez tekrar blenderlayabilirsiniz. Ve buzluğunuzda saklayacaksanız bu e, buzdolapları için özel plastikler var. Onların içerle, içerisine koyup e, saklayabilirsiniz. Daha sonra sulandırıp biraz da şeker ilave ederek damak tadınıza göre harika konsantre meyve suları kış ortasında hazırlayabilirsiniz. Veya normal bu şekilde cam kavanozlara koyarak, sıcak kapak kapatarak ve ters çevirip konserve usulü daha geniş tencerelerde ocakta bir on beş dakika kaynattığınızda içindeki hava iyice gidecektir. Dolabınızda, buzluğunuzda yer yoksa e, evinizdekilerinizde herhangi bir yerde kolaylıkla saklayabileceksiniz. Hiçbir şey olmuyor. Ben e, çocukluğumdan beri burada olduğumdan bahsetmiştim ya. Her yaz çok keyifli kış hazırlıkları olurdu burada ve o kadar keyifli süreç geçirirdik ki şu anda bile çocukluğumu yaşıyormuş gibi hissediyorum. Zaten çocukluğumdan beri hobi olan mutfak burada da kendini gösteriyor. Bu çok ufalandığı için heh, şöyle aldık. Bu bayağı az bir reçel çıkacak ama olsun. Yani daldan dört tane düştü. Ee, üç tane bile düşse hiç önemli değil. iki tane bile düşse hiç önemli değil. Çünkü her şeyi değerlendirebiliyoruz. Bunları normal doğrayıp kavanozlayabiliyorsunuz da. Mesela canınız şeftali çekti. Ee, normal kavanozlara koyup konserve usulünde yapabiliyorsunuz. Ben gene şu anda biraz alt üst ediyorum. Çünkü biberler, alttaki biberler sararmaya başladı. Evet, çok güzel olmaya başladı. Gerçekten bu turşu çok çok güzel bir turşu. Ee, umuyorum ki sizler de denersiniz. Denedikten sonra bu devamlı evinizde bulundurmak isteyeceğiniz bir salata çeşidi olacak ve çok kurtarıcı. Aniden kışın bir misafiriniz gelse bir çeşit olarak sofranızı süsleyecektir. Şimdi burada son nektari, bunu da doğrayalım.
Efendim, o biberin yaklaşık on dakikası kaldı. Ben meyvelerimi de e, hazırladım. Şimdi buraları toparlayıp tekrar geri geliyorum. Ben hazırlığımı yaptım, geldim. Bu arada biberler mis gibi sarardılar. Harika kokularını yaymaya başladılar. Şu anda bayağı bir suyunu da çekti ve sararmaya da başladı. Şimdi e, kaya tuzunu ve sarımsağını vereceğim. Normalde bir kilo bibere, yani bu reçeteye yaklaşık yedi sekiz tane sarımsak, yedi sekiz diş sarımsak daha doğrusu kullandığınızda yeterli olacak. Ama biz sarımsakları bu şekilde rende yapıyoruz veya küçük küçük doğrayıp kavanozlara koyuyoruz. Ve ağzına kadar sızma zeytinyağı ile dolduruyoruz ve bunu buzdolabında saklamanıza gerek yok. O kadar pratik bir şey ki neyde kullanacaksanız hiç sarımsak soymayla, ezmeyle uğraşmıyorsunuz ve otomatikman kavanozundan alıp e, yemeğinize kullanabiliyorsunuz. Şimdi buna yaklaşık yedi sekiz kaş-, yedi sekiz diş sarımsak girecek. Ama ben göz kararı koyacağım ki şöyle hepsini koyayım. Aynı zamanda bir çorba kaşığı kaya tuzum var. Pardon, bu limon tuzumdu. Kaya tuzu girecek. Böyle ekledim. Şimdi bunların bu sıcaklıkla hemen erimesini bekliyorum ve mümkün olduğu kadar karıştırıyorum ki tüm bibere aynı aroma bulaşsın. Kaya tuzu dayanıklılığını arttırırken, e, sarımsak da lezzetini arttırıyor. Bunun bir beş dakikası kaldı. Dediğim gibi yani yirmi dakikada rahatlıkla yapabilir. Yani hazırlama süresiyle birlikte yarım saat içerisinde harika bir, e, salata çeşidiniz, turşu çeşidiniz hazır olacak. Şu anda bunları böyle yaptım. Şimdi gelelim reçellere. Şimdi bunları tamamen göz kararı koyacağım. Burada bu şekilde ince doğranmış, küçük doğranmış, e, eriklerim var. Ve çok şekerli değiller. Bunlar yeni toplandığı için gayet sert formunda. Şöyle bir tane, iki tane su bardağıyla. Normalde reçellerde birebir ölçü gibi bir şey düşünülebiliyor ama şekeri çok fazla tercih etmeyenler, ki bunlardan bir tanesi benim, biraz daha meyvenin mayhoşluğu, tadı damağımıza gelsin diye şekeri, e, ana oyuncu olarak değil, figüran olarak kullanıyorum. Yani buradaki ana oyuncu aslında meyvenin kendisi oluyor. Şöyle üzerine üç kaşık. Bunlar yaklaşık e, yüz yetmiş beş gram civarıdır. E, biz pastanede ölçüye biraz daha hakim olduğumuz için sanıyorum bir kiloya şu anda e, altı yüz altı yüz elli gram minimalinde şeker koydum. Bunu biraz bekleteceğim çünkü bir tane ocağım var. Bu piştikten sonra eriklerimi alacağım. Şimdi nektarı içinde bu gayet olmuş, şekerli. Bakın şekerini de saldı. Burada herhalde tahminime göre maksimum yarım kilo vardır. Yani çekirdeklerini aldıktan sonra maksimum yarım kilo vardır. Ve şimdi buna bir buçuk bardak, bu da tahminime göre üç yüz gram civarında bir şeydir. Bunu yarı yarıya koydum çünkü şerbet gibi bir nektari. Şekerli işim bitti. E, kaynamaya başladıktan sonra, eğer vaktiniz varsa akşamdan da suya bat-, e, şekere batırabilirsiniz reçel yapacağınız zaman ama ben çok fazla bir gece falan bekletmiyorum. Hemen böyle şekerini koyduğum gibi ocağın üstüne alıyorum. Orada ağır ağır pişiyor, meyve suyunu salıyor ve tekrar e, bütünleşiyor şekerle. İşte o reçelin harika tadı böyle çıkıyor. Şimdi bunlar pişerken, hatta pişmelerine on dakika kala biraz limon tozu ve biraz tereyağı ekleyeceğim. Tereyağı eklememin sebebi reçellerimizin parlak olması. Yani bir kiloya yaklaşık işte böyle üç bölü dört tatlı kaşığı tereyağı koyduğunuzda reçelleriniz son derece parlak gözükecek ve lezzetli, iştah açıcı gözükecektir. Onun dışında eğer özellikle hemen tüketmeyecekseniz reçelleri, e, kışa hazırlık yapıyorsanız limon tozu kullanacaksınız. Ben genelde bir kiloya bir çorba kaşığı limon tozu kullanıyorum. Gayet iyi oluyor. Hatta buzdolabına saklamanıza gerek yok. İyi bir vakumlama yaptığınızda, yani e, konserve gibi ters çevirip kaynatmanıza bile gerek kalmıyor. Şu kapakları sıcak suda iyice kaynattıktan sonra sıcak haliyle kapattığınızda ve ters çevirip yaklaşık yirmi dört saat veya otuz altı saat beklediğinizde içindeki hava çıkıyor. Dolayısıyla siz bunu herhangi bir oda sıcaklığında kilerinizde, mutfağınızda rahatlıkla sa-, saklayabiliyorsunuz. Evet, şu anda biberlerim sarardı. Çok da güzel oldu. Biraz suyu da kaldı içinde. Gerçekten çok güzel kokuyor. Bunu evet sıcaklığıyla pişecek. üç dört tane üstte kalan biber e, yeşilimsi duruyor ama hiç problem değil. Şimdi ben bunu buraya alıyorum. Orada işlemini yapacağım ve hemen ocağımın üstüne reçelimi alıyorum. Bu burada. Hiç karıştırmıyorum. O alttaki meyveler yumuşayacak. Şeker biraz sıvılaşmaya, erimeye başlayacak. Bütünleşecekler. Sonra karıştıracağım. Hemen şuradan cam kabımı alıyorum ve buraya boşaltıyorum. Bu su çok önemli çünkü kavanozlara dolduracağız suyu.
Rengi bu olacak sevgili seyirciler. Burada tane tane gözüken biz sarımsakları ufak ufak doğramıştık ya. Siz de bu şekilde olmayacak eğer diş şeklinde kullanırsanız. Bunu şöyle alalım. Ee, ama bizde böyle tane tane oldu. Tam da kastettiğim renk bu. Yarı pişmiş diyoruz buna. Şimdi burada maşayla kavanozlara yerleştiriyorum. E, kavanozlara yerleştirirken mümkün olduğu kadar aralık bırakmayın. Basın, yani tabii basın derken burada biberleri ezin anlamında değil. Sadece fazlaca biber içeri girsin. Çünkü bunlar o kadar yumuşadılar ki bunun gibi iki kavanoza, hatta bir büyük, bir orta, bir küçük kavanoza sığacak gibi gözüküyor. Şimdi bu hazır. Kavanozda kapağını kapattığında da biraz basılacak. Şimdi şuna dolduralım. Yalnız bereketli. Normalde daha az kavanoz çıkıyordu. Bu da programın bereketi diyelim. Suyunu orantılı paylaştırmak için hepsini şöyle yana alıyorum. Uuu, borcam ısınmış. Şu biraz daha alacak gibi. Evet, tamam, daha abartmayalım. Şimdi efendim bunları hiç kullanılmamış kapakla şöyle vakumluyorum. İkinci kavanozum hazır. Üçüncü kavanozum hazır. Biz bunları hemen bu hafta içerisinde tüketeceğiz diye konserve işlemine tabi tutmadım. Onun için bu şekilde kapadım. Buzdolabında saklasanız zaten hiç kapamanıza bile çok fazla gerek yok. Ee, hiçbir şey olmayacaktır. Şu anda bunlar hazır. Diğer tarafta reçelimiz olmaya başladı. Mis gibi kokusunu yaydı ve şu anda taneler gözüktüğü gibi bayağı bir eridi. Şimdi bir beş dakika sonra reçelin altını kapatacağım ama öncesinde limon tozunu veriyorum.
Limon tozunu başlangıçta atarsanız e, daha katı hale getirir şekeri. Yani o reçelin su kısmındaki kıvamı çok yoğunlaştırır, marmelata döndürür. Onun için ben pişmesine beş dakika kala atıyorum. Şöyle yaklaşık bir çorba kaşığı attım ama biraz önce de söylediğim gibi eğer hemen tüketecekseniz çok da gerekli değildir limon tozu. Biz kışlığa yönelik hazırlık yaptığımızdan dolayı şöyle de bu kadar tereyağı atıyorum. Şimdi içinde iyice özleşecek bu iki malzeme de ve beş dakika sonra reçelimin altını kapayacağım. Bu arada bu nektariler bayağı olgun olduğu için şekeri emdiler ve bunlar tahminen yirmi yirmi beş dakika içerisinde o da e, reçel kıvamına daha çok gelsin, daha dayanıklı olsun diye. Normalde on dakikalık kaynama bile yetecektir ama şekerle pişti çünkü. Biz biraz daha fazla kaynatacağız. Evet, şu anda tereyağı erimeye başladı ve anında tenceredeki rengi parlaklaştırdı. Şu anda tamam. Rengi çok güzel oldu. Biraz sonra kavanozlarda göreceksiniz. Birinci reçelim hazır. Bunu kenara alıyorum ve hemen diğer nektariyi koyuyorum. Gördüğünüz gibi rengi o kadar güzel oldu ki kıvamı size e, çok sıvı gelebilir, çok likit gelebilir ama bekledikçe e, bu katılaşıyor, bilginiz olsun. Bunun hemen şöyle dikkatlice kapadık. Bir kavanoz daha dolduralım. Kavanozlarken tanesine ve suyuna dikkat edin. Yani mümkün olduğu kadar orantılı doldurun. Evet sevgili seyirciler, yaklaşık on sekiz yirmi dakikadır bu nektari reçelim kaynıyor. Kıvamına geldi. Şimdi yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar limon tozum var. Bunu ekledim. Ee, yarım çay kaşığı kadar da şöyle tereyağını ekliyorum. Normalde tereyağını daha fazla koyabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Sadece buzdolabından yeni çıkardığınızda kavanozunuzu veya kasenizi üstünde beyaz beyaz lekeler olacaktır. Bozulduğu zannedilebilir, asla değil. İçindeki tereyağdan kaynaklıdır. Onun için ben mümkün olduğu kadar o görüntü olmasın diye çok az koyuyorum. Ama bu kadar koymanız bile, ki pastacılıkta da bunu çok kullanıyorum. Tereyağını soslarda mutlaka kullanıyorum. Çok daha iştah açıcı, çok daha iyi bir görsel yakalıyorsunuz. Pişen reçelimizi aldık. Hemen masanın üstüne koyuyorum ve gene ufak ev kazalarına yol açmamak için kavanozu tutmuyorum. Şu şekilde içine dolduracağım. Yalnız rengine özellikle bakmanızı istiyorum. Taptaze, mis gibi.
Kıvamı da gayet iyi oldu. Bu şimdi o kadar sıcak ki soğuduğunda istenilen reçel kıvamına gelecek sıvı kısmı. Evet, bu da yaklaşık bir kase. Bir de minicik bir e, sofralık kaldı tenceremizde. Bunu dikkatlice iki kere de kapadım. Evet sevgili T G R T Euro'nun kıymetli izleyicileri. Biz bugün çok güzel, çok keyifli bir program süreci yaşadık. Umarım aynı keyfi ekranlarınızdan sizlere yansıtabilmişizdir. Ve umarım ki yaptığımız reçeteleri, ürünleri siz de yapmaya değer bulursunuz ve keyifle, sevdiklerinizle, huzurla, bereketle kendi sofralarınızda sunarsınız. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.